E, filminizi yıkamaya başlamadan önce ilk hazırlık aşamanız var. Birincisi e, da, diğer videoda gördüğünüz gibi filminizin ucunu düzgün kesmek. Bu eğer filmin ucu dışarıdaysa az bir miktar bunu hazırlamak. E, ikincisi tankınızı hazırlamak. Tankınızı da dediğim gibi orada atölyede kullanacağınız e, tank sistemi biraz daha farklı olabilir ama mantık olarak üç parçadan oluşuyor. Gövdesi, kapak mekanizması, bir de ortasındaki borusu. Bu üçü olmazsa olmaz. Onun dışında ekstradan işte bir kıskaç gibi aksesuarlar var. Onlar olmasa da problem değil. E, tankı da takarken özellikle bu tip vidalı dediğimiz döndürerek takılanlarda yapılan en büyük hata, hani döndürüyorsunuz bu şekilde açılı kalıyor. Bu filmi yıkarken hem buradan ışık sızmasına neden oluyor, hem e, şöyle tutarken genleşip birden e, alt gövde düşebilir. E, aynı zamanda kimyasal sızıntısı da olabiliyor. O yüzden en başta yaparken bunu önce biraz ters yönde çevirip e, dişliler tam oturmasını sağlamak, sonrasında sola döndürmek. Yapılabilecek en basit tanktaki ile bu. E, atölyede kullanacağımız tank sistemi böyle çevirmeli değil, kilit mekanizması. Onu da zaten uygulama yaparken göstereceğim size. Bunu takmayı unutursanız ne olur? Sizin şu ortadaki açıklıktan bu ışık girmesini engelleyen bir aslında bir paravan mekanizması. Bu olmadığı zaman sizin içeride spiraliniz ışık almaya devam edecektir. Buna dikkat etmenizde fayda var. Ayrıca bunun kapakları da e, bulunuyor. E, kapağı da takıp takmamak size kalmış. Onu da ajitasyon yöntemini anlatırken detaylarına değineceğim. Şimdi gelelim spirallere arkadaşlar. Ee, yine piyasada en çok bulunan, e, bizim e, atölyemizde de bulunan iki tip e, spiral çeşidi var. Bir tanesinin gördüğünüz gibi buradaki e, ilk takacağımız noktadaki çıkıntılar az. İkinci tipteki spirallerin ise e, görmüş olduğunuz gibi çıkıntıları daha büyük. Bu Paterson'un geliştirmiş olduğu sistem. Gerçi bu da Paterson ama hani son çıkanlarda bunlar var. Daha kullanımı kolay olsun diye ki evet bunu kolay gibi gözüküyor ama kendince büyük dezavantajları var. Bunlara değineceğim. Yani bu iki spiral arasındaki temel farka da değineceğim. Ee, bunları da takıp çıkarma aşamanız da önemli. Bakın bu çıkıntılar ikisinde de mantık aynı. Birbirine doksan derece gelecek şekilde e, takılacak. Bakın şöyle bir yol buluyor. Diğer türlü mesela azıcık açıyı değiştireyim. Takılmıyor. Hemen yolunu buldu, geçti. Şimdi geldik yan yana getirmeye çalışıyoruz. Bakın tam yan yana gelmiyor. Bunda da zorlamamız lazım ki o içindeki kilit mekanizmasını e, aktif hale getirelim. Bakın biraz zorluyorum.
Sesi duydunuz. Artık kilitlendi. Bundan artık öteye gidemiyor. Bu mekanizmada film sarılırken göreceksiniz, işimize yarayacak. Çıkartırken de aynı şekilde bir tarafı sabit tutun. Diğer tarafı doksan derece çevirin. E buradaki ipucu şu. Bu tarafa da doğru çevirebilirsiniz. Ama bu tarafa gitmeyecektir kolay kolay. Diğer tarafa gitmeye başladığı zaman, durduğu zaman, işte o kilit mekanizmasına geldiği zaman gıcırdamaya başlayacak. E, spiraliniz gıcırdamaya başlıyorsa doğru yoldasınızdır. Bakın gıcırdıyor. Biraz daha zorladım. Hemen o kilidi açtı. Artık dikine çıkartabilirim. Yine yapılmaması gereken en önemli şeylerden bir tanesi spiralinizi böyle dikine kuvvet uygulayarak açmaya çalışmak. Spiralinizin eksenini bozabilirsiniz. Dişlilerini kırabilirsiniz. Yani, e, en iyi ihtimalle işte bu spiral artık çöp olur. En kötü ihtimalle filminiz sürekli dolanacağı için sıkıntı yaşarsınız. Bakın yine gösteriyorum mekanizmayı. Açıldı. Gayet hiç yük, dikey kuvveti gayet çok minimal şekilde uyguluyorsunuz. Yatayda takarken de böyle. Bakın tekrar geçiriyorum. Geçti. Bunu e, karanlıkta yapmaya alıştırın. Özellikle bugün anlatacağım bu videoların hepsinde karanlıkta yapmaya alışın. Çünkü işler yolunda gitmezse, mesela filminizi sardınız sardınız. İşte son on beş yirmi santim kaldı. Dolandı. Ne yapacaksınız? Tekrar zifiri karanlıkta artık başa dönmeniz lazım. Yani siz bunu zifiri karanlıkta filminize zarar vermeden çıkaracaksınız. İçinden filminizi çıkaracaksınız. Sonra tekrar bunu karanlıkta düzgün şekilde, o yüzden böyle hissedip bu çıkıntıların hangi yönde olduğunu o şekilde tekrar takmanız gerekiyor. Bu da diğer spiral arkadaşlar. Bakın bunda daha fazla bir çıkıntı sistemi var görmüş olduğunuz gibi. İkisinde de aslında temel prensip şuradaki bilye sayesinde sarılıyor. Ama bize kolaylık olsun diye e, burada takış yönünü e, görmüş olduğunuz gibi daha geniş bırakmış e, bu firmaya göre. Bakın bunda takacağımız nokta küçük bir çıkıntıyla gösterilirken bunda daha geniş. Bu karanlıkta sizin işinizi oldukça kolaylaştırıyor. Yani hani şöyle dokunduğunuz zaman şu taraf böyle oval, bu taraf dümdüz. E, haliyle takacağınız yönünü ve takarken çok daha kolaylık yapılıyor. Ama bunun dezavantajı ne derseniz, şimdi buradaki çıkıntı çok fazla olduğu için eğer filminizin ucu tam böyle küt değil de oval kestiğiniz zaman filminiz ikinci tura atarken buraya tekrar girmeye başlıyor. Yani siz buradan aynı anda iki tane filmi geçirmiş oluyorsunuz ve giderek sıkışmaya başlıyor. En iyi ihtimalle filminizin ilerlemesi duruyor. Filminizi bunu açmanız, filminizi çıkartıp baştan sarmanız gerekiyor ama çok zorlarsanız da e, zaten o sesten ve hareket zorluğundan hissediyorsunuz zifiri karanlıkta. E, Açmaya çalışırken ya da böyle zorlarken filminizi eğip bükmeye başlıyorsunuz. E, filminizde hassas olduğu için yani böyle büküldüğü zaman şöyle görmüş olduğunuz gibi bir kalıcı hale geliyor bu. Siz bunu yıkasanız da etseniz de buradaki görüntünün üstünde kalıcı bir çizik oluşmuş oluyor. O yüzden mümkün olduğunca hassas davranmanız gerekiyor. Bunun dezavantajlarından bir tanesi dediğim gibi o. İkinci dezavantajı da şu. Filminizi tamamen bitirdiniz, kestiniz, yıkadınız. Açarken de bu şu kısım bazen eğer filminizi tam bu mekanizmadan kurtarmadıysanız son pozlarını, hani biraz buralara gelmediyse ve şurada bıraktıysanız sarmayı, açarken o kısım sıkıştığından dolayı filminiz üzerine böyle tırnak gibi, tırnak şeklinde bir yine deminki görmüş gösterdiğim gibi çizikler oluşmaya başlıyor. Bu da ne yazık ki kalıcı bir hasar veriyor filminizin o genelde son pozuna. Yani son pozda öyle bir e, tırnak şeklinde hafif kavisli bir e, çizik bükülme varsa anlayın ki bu spiralden dolayı olmuş oluyor. Onun dışında çalışma prensipleri tamamen aynı. Sadece dediğim gibi takış şekilleri farklı. Buna da şimdi değineceğiz.